Biz Herkül'ün zaman zaman böyle sarhoş, zaman zaman kavga eden yanıyla aslında güneşin mutsuz yanına işaret ettiğini görüyoruz. O vahşi saldırganlığının güneşin mutsuz yanına işaret ettiğini görüyoruz. Güneşin bir başka kişileştirilmesi. on iki tane görevi var. Tıpkı güneşin on iki burçtan geçmesi gibi, bakın bu da çok yine sembolik. Güneş de zodyak kuşağının on iki evini kat ediyor ve böylece bir haç gibi aslında e, doğa için, insan ırkı için on iki temel ve hayırsever görevini yerine getirmiş oluyor. E, bir görevde aslan postunu giyiyor. Hatta o on iki görevden ilki bu. Nemea aslanını öldürmek. Orada aslan postunu giyiyor. Aslanı öldürüyor. Egoyu öldürmesi gerekiyor. İlk iş bu aslında. Çok sembolik yine. Ee, bu mitolojik öykülerin her biri bize aslında güneşin etkisinin yaratabileceği sorunları gösteriyor. Bir tanesi de güneşin yeterli biçimde güçlü olmadığı zaman yaşanıyor. Her zaman aşırılık değil. Biliyorsunuz güneş e, geleneksel anlamda terazide düşüyor. Burada kişinin isteği, amacı, diğer insanlarla uyum içinde olma çabası bastırılmış oluyor.